Selamlar herkese. Şen Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlere iki farklı seçenekle nasıl çilek marmeladı ve reçeli yapabileceğinizi göstermek istiyorum. İki tarifi de gönül rahatlığı ile yapabilirsiniz. Biz ailecek çilek reçelini çok seviyoruz. Ama ekmeğe sürerken kolay olması için biraz kıvamlı olması gerekiyor reçelin. Bu videoda kıvamlı çilek yapımını ayrıntılarla göstereceğim. Güvenerek yapabileceğiniz, asla şekerlenme olmadan uzun süre muhafaza edebileceğiniz bir tarif. Çilekleri tarladan taze taze topladığımız resimleri de paylaşmak istiyorum sizlerle. Almanya'da hemen hemen her şehirde, köyde bu şekilde çilek tarlaları bulmak mümkün. Biz de her yaz muhakkak gelip çileğimizi tarladan topluyoruz. Çilek reçelimi buradan topladığım çileklerle yapıyorum genelde. Bu sene geçen senelere göre daha soğuk olduğu için çilekler çok az olsa da bize yetecek kadar toplayabildik. Tarife geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi sizleri daha fazla bekletmeden buyurun malzeme listesine bakalım. Marmelat için 1,5 kilogram çilek, 500 gram jelatin şekeri, tabii ki tamamen bitkisel bir şeker. Almanya'da yaşayanlar gelierzucker olarak bulabilirler. Açıklama kısmına da ismini yazacağım. Türkiye'de de büyük marketlerde olduğunu düşünüyorum. 250 gram normal şeker. Bu oranın hepsini jelatin şekeri ile yapabilirsiniz. Ama kıvamı çok koyu oluyor o şekilde. Bence bu ölçü en ideal olanı. Çilek reçeli için 1 kilogram çilek, 500 gram normal toz şeker, yarım limon suyu ve biraz da frambuaz kullanacağım ben. Elimde çok az vardı. Belki toplamda 2 yemek kaşığı kadar. Koymasanız da aynı ölçüyle yapabilirsiniz. Evet, artık marmeladın yapımına geçebiliriz. Önce size bahsettiğim jelatin şekerini göstermek istiyorum. Kıvamı çok ince çekilmiş Hindistan cevizini andırıyor. Normal şekerden farkını hemen anlayabiliyorsunuz. Evet, ayıkladığım ve güzelce yıkadığım çilekleri bir tencereye koyuyorum. Şekeri ilave ediyorum.
Şekerlerin aşağıya inmesi için tencereyi hafif sallayın ya da bir kaşık yardımı ile karıştırın. Oda sıcaklığında çilekler suyunu salana kadar bekleyeceğiz. Çilek reçelinin yapımı için başka bir tencereye çilekleri 2'ye veya 4'e bölerek koyuyorum. Çileklerin hepsini doğradım. Tabi sizin çilekleriniz küçükse hiç doğramadan da kullanabilirsiniz. Frambuazı koyuyorum. Şekeri de ilave ediyorum. Biraz sallıyorum. Kapağını kapatıp çilekler de suyunu salana kadar bekleyeceğiz. Ben iki tencereyi de tam bir gece beklettim. Ertesi gün sabah erkenden çekime devam ediyorum şimdi. Gördüğünüz gibi çilekler suyunu iyice salmış. Şimdi çilekleri blenderdan geçiriyorum. İyice pürüzsüz hale gelince ocağın altını açabiliriz. Marmeladı arka göze aldım. Şimdi reçelimize bir bakalım. Bunda sırf normal şeker kullandığımız için bütün şekerler erimiş gördüğünüz gibi. İkisi de yavaş yavaş kaynamaya başladı. Marmeladın üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Kaynadıkça köpükler çıkacak. Muhakkak köpükleri alın. Çilek reçelinin de üstünde oluşan köpükleri alıyorum. Şöyle uzaktan bir çekimle ikisini de göstereyim size. Ağır ağır kaynıyorlar. Tam bu sırada reçelin içine limon suyunu ilave ediyorum. Marmeladın içine de tam bir limon suyu ilave ettim. Malzeme listesine göstermeyi unutmuştum. Lütfen kusura bakmayın. Limon suyu reçelin şekerlenmemesi için çok önemli. O yüzden mutlaka koyuyoruz. Evet, hala köpükler çıkıyor. Onları da alıyorum.
Ve içine parlaklık versin diye bir tatlı kaşığı tereyağı koyacağım. Tereyağın tadı asla gelmiyor yediğinizde. Tabii hiç koymazsanız da sıkıntı değil. Çilek reçelinin içine de bir çay kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Gördüğünüz gibi reçelim artık koyulaşmaya başladı. Artık kavanozlara bölüştürebilirim. Kapağını sıkarken siz de bir bez ile sıkarsanız daha rahat olur. Marmelat da yeterince koyulaştı. Bu kıvama gelmesi için en az 45 dakika 1 saat kaynatmak gerekiyor. Şu anda bu şekilde akışkan olsa da kavanozlandıktan sonra içindeki jelatinli şeker sayesinde iyice koyu bir kıvam alacak, hiç merak etmeyin. Güzel vakumlayabilmek için kenarlara reçel sürüldüyse onları mutlaka temizliyoruz. Evet, iki tane orta büyüklükte, iki tane küçük kavanoz çıktı bu ölçülerle. Kavanozların kapağını açarken bir kaşık kullanabilirsiniz. Bu yöntemle kapaklar deforme olmuyor. Başka konservelerde tekrar kullanabilirsiniz aynı kapakları.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir tarif olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.